Selamlar, ben Semih. Bugün arkadaşlar sizlerle vs atıyorum ve kulemi alabilen birisi çıkarsa ona altın Pass Royale vereceğim. Ve arkadaşlar yarışmacılarımızı Instagram'dan takipçi arasından seçtim. Bir sonraki videoda ise kuleme dokunabilen kişiye altın Pass Royale vermeyi düşünüyorum. Eğer yarışmacı olmak isterseniz beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Semih.kaya yazınca zaten çıkıyorum arkadaşlar. Takip edin mutlaka. Evet, ilk rakibimiz Polestar. Umarım kulemizi alamaz. Şöyle kalp de atalım Polestar'a. Evet, başlayabiliriz. 2.6 kullanıyorum. Defansı çok kuvvetli desteler almak zorundayım. Yoksa kulemi alabilir. Eyvah, yoksa golem mi kullanıyor? Eğer golem oynuyorsa bir anda girerse belki yenebilir diye düşünüyorum ama 2.6 goleme kaybetmez diye düşünüyorum şu anda. Okçular attı. Okçularla golem destesi yok. Evet, önce ne oynadığını öğrenmemiz gerekiyor Polestar'ın. Bekliyorum şu an, iksir dolu bekliyor zaten. Tamam, şimdi silahşörümüzü atabiliriz. Ne olursa olsun kulemi vermemem lazım. Golem attı. Şimdi saldırabiliriz arkadaşlar. Şöyle birinci artı buz golemi yaptım. Eyvah, birinci sağa geçtiği için ana kulesinden çekebilecek kasırgayla, evet. Bu benim hatam, normalde bayağı bir kulesini alacaktık. Düzgün atsaydım eğer. Şimdi topumuzu atabiliriz. Fena geliyor. Yarasaları topladım. Gece cadısının dikkatini dağıttım. Tomrukla ittirdim. Buz golemini tankladım. Ve çok basit bir golem savunması. 2.6 ile golemi savunmak aslında bu kadar basit. Şimdi elinde kasırga olmadığı için burada birinciyi basabilirim. Hazır buz golemi de var. Bekliyorum birazcık bir şey atacak mı diye. Atmadı, tamam. Kasırgası elinde değil şu anda Polestar'ın. Birinci güzel vuracak. 1, 2 ve çok güzel önde başladık. Ama golem 2x'te daha fena gelecek. O yüzden <laughs> dikkatli olmamız gerekiyor. Şimdi evrim iskeletlerimi dağıttım. Bu arada size de evrimler var. O yüzden de evrimleri kullanmaktan çekinmedim. Evet, sağ kulenin canı 1600'e kadar indi. Golem attığında saldırmayacağım. Silahşör döndüreceğim. Şöyle tomruk atalım desteği döndürmek için. Yine okçu böldü. Şöyle arkadan bir buz golemi bırakabiliriz. Başka bir seçeneğim yok zaten. Golem gelir mi? Silahşör bıraktım erkenden döndürebileyim diye. Tamam. Şimdi isterseniz soldan saldırayım. Kart toparlamasın. Aynı taraftan saldırırsam kart toparlar. İskelet bıraktım ana kuleyi çekemesin diye. Şöyle gece cadısı orada problem yapıyor zaten. Topa çektim. Silahşörüm çalışıyor. Şöyle tanklayalım onu. Yıldırım atarsa veya başka bir şey atarsa ikinci silahşörüm döndü zaten. Evet. Kusursuz bir savunma yine. 2.6'nın defansını geçemez bu deste. Buz ruhuyla okçuları öldürelim. Şimdi binici attım. Kasırgasını kullansın. Topla çektim.
Şöyle gecesini öldürmek önemli. İkinci silahşörüm geldi. Silahşörü koruyalım. Buz golemi korumaya devam. Ay, golemi savunmak çok kolay 2.6 ile. Şimdi binicimi gönderdim. Evrim iskeletleri dağıttım ama burada bence maç bitti arkadaşlar. Çünkü kasırgası yok. Geçmiş olsun. Evet, ilk maçımızı aldık arkadaşlar. Kulemizi alamadı maalesef Polistar. Evet, 3.0 X destesini kaptığım gibi birebir savaşı gönderiyorum. Bakalım kim kapacak. Haydi bakalım. Evet, karşımıza Salman Khan geldi. Ve klasik X ile bakalım neler yapacağız. Öncelikle kalp atalım kendisine. Muhtemelen çoğu arkadaş şunu diyor. Ben olsam yenerdim. Ben olsam kulesini alırdım ama arkadaşlar konuşmak gerçekten basit. Ve hani o psikolojide belki arkadaşlar heyecan yapıyordur veya belki size kolay gözüküyordur oynamak ama gerçekten Clash Royale iyi oynamak kolay değil veya <laughs> kule almak da kolay değil. Atıcı attı. Atıcı aslında X-Ay'ına karşı bir anti. Şöyle Tesla'mızı dikelim. Şövalye atarım ben de atıcının etrafına ya da iskeletler. Destesini öğrenmem gerekiyor önce. Fişekçi attı, atıcı attı. Böyle bir meta destesi yok. Bir de avcı attı. X ile saldırıyorum çünkü atıcısı çıktı ve avcıyı ucuza savunabiliyorum bir iskeletle. Oo, kraliyetli varmış. <laughs> Eyvah diyelim. Evet, X ile saldırmamız zor ama adamın saldırması da zor. Yani Salman'ın da saldırması zor. O kraliyet devinden hiç hasar yemeyelim. Muhtemelen alev topu döndürme maçı olacak bu. Çok iyi. Arkadaşlar eğer atak kartınızla vuramıyorsanız, mesela ben bu destede X ile vurmam çok zor değil mi? Atıcısı var, kraliyet devi var. O yüzden defans yapıp hasar yemeyip alev döndürmem gerekiyor bu tarz eşleşmelerde. Evet ama biz anti olabiliriz şu anda. Tam görmem lazım destesini. Keşiş falan yoktur umarım. X'ini basmıyorum ya. Şöyle bir Tesla dikelim. Zaten Tesla'ya doğru çekeriz cehennem ejderini iskeletlerle. Şimdi atıcısını kullanırsa saldırmayı planlıyorum. Çok iyi. Kraliyet devi attığında okçu atacağım. Evet, efsane takas, tamam. Güzel bir takas elde ettik. Kraliyet devi sonradan atağa çıkamasın diye okçu attım. Fişekçi bekliyordum aslında. Fişekçisini göndermedi. Evet, atıcıyı da ucuza savunabiliriz buz ruhuyla. Şöyle buz ruhumu attım. Atıcı kuleme vurmaz herhalde. Çok güzel. Ana kulemizi açalım. Hiçbir şey etki etmeyecek ama ana kulemi açayım zaten. Seviyorum ana kulemi açmamı. Güzel. Desteği döndürelim arkadaşlar. Yo, Salman da bana saldıramaz ki arkadaşlar. Birbirimize antiyiz. Yani atak konusunda birbirimize antiyiz ama genel maç anlamında ben antiyim. Evet, alev topu döndürüyorum. Salman'ın burada aslında arkadan avcı atmaması lazımdı. Alevim olduğunu biliyor ve sadece işime geldi. Büyülerle kulesine vurdum.
Bekliyorum. O da iksir dolu bekliyor muhtemelen. Şimdi okçu attım. Şöyle evrimli şövalyeyi bırakalım. Yakın menzili yok diye. Şimdi iksiri attım bir de. Mini pekka atamasın diye her şeyi basıyorum. Çok güzel. Evrimli şövalyeyi çok güzel bastık. Çünkü yakın menzil elinde hiçbir şey olmadığını güzel takip ettim. Dondurması varmış. Aha, X-Ray kulede. Geçmiş olsun. Çok fena vuruyor. Çok fena vuruyor. Ah be Salman. Atıcı çok geç. Evet, Tesla'mız atıcıları yesin. Bundan sonra yenmesi çok zor Salman'ın. Şövalyeyle tankladım. Tomruk'la ittirelim. Yeni Tesla'm geldi. Fişekçi öldü. Şöyle Tesla varken hazır X'ini atalım. Hazır okçumuz falan da var. Kraliyet de atamaz muhtemelen bu yüzden. Mini Pekka öldü. Avcı da ölsün hemen. Hemen ölsün ve X'yi kulede. Evet, dondurma atabilir. İyi oyundu diyelim ama geçmiş olsun. Bundan sonra büyü döndürürüm. Son bir alev topu artık. Ah be, Salman da kulemizi alamadı. Evet. Artık daha çok challenge'ı zorlaştırabiliriz arkadaşlar. Sonraki videoda kuleme dokunan altın pas royale kazanacak. Evet. Üçüncü maçımıza geçelim. Bugün bakalım çıkacak mı kazanan. Evet, şimdi evrimsiz Pekka Bridge Spam oynuyorum. Umuyorum Atilla ilk kazananımız olacak. Umarım. Önceki oynadığım iki deste ağır defans destesiydi. Bu deste Pekka Bridge Spam o kadar da defans destesi değil. Ortadan bir elektro büyücüsü ama iki tarafı nasıl olduysa görmedi elektro büyücüsü. Evet, uzun zamandır pek oynamıyordum. Güzel bir çarpma. Beklenmedik bir çarpma. Atilla bayağı bir hasar yedi. Şimdi hayalet atabilirim. Arkasına bir şey atacak mı diye bekledim. O yüzden direkt savunmadım madenciyi. Hayalet atağa çıkıyor. Şöyle bir haydut bırakalım. Yakın menzilini kullandı çünkü. Şövalyeyi çıkarttı. Oo, mızraklı çok güzel pozisyonu attı. Acaba Atilla kazanabilecek mi? Biliyor Atilla ya bir şeyler. Büyülü kaçırma büyülü okçu ha. İyi bari kule canlarını işledik. Önüne koçbaşı atalım. Binasını kullanacak. Büyülü okçu da onu temizleyecek binasını. Tomruk öldürmedi. Büyülü okçu temizliğiyle başladı. Güzel. Evet, bu eşleşmede çift taraflı girmemiz gerekiyor gibi gözüküyor en azından. Öyle düşünüyorum. Ben Pekka'mı attım çünkü biraz iksir karım var. Eğer duvar yıkıcılar gelirse hayaletle savunmayı düşünüyorum şu anda. Önce hayalet, sonra haydutla tamamlayalım. Evet, kartlarımız sonra atağa çıkacak. Hazır mısınız? Defans yaptığınız kartlar atağa çıkıyorsa gerçekten güzel bir kar elde ediyorsunuz. Yakın menzili kullandı. Büyülü okçu atalım mızraklı ve yarası için. Çok iyi.
Mızraklı da yarasayı da çok güzel temizler büyülü okçu. Pekka kuleye gitti. Yapıştırdım çarpmayı. Pekka 3 tane vurdu. 4'ü vuramadı. Büyülü okçu işi bitirirken son iksirini kullandı. Son iksirlerini kullandı. O yüzden koçbaşı attım. İkinci kuleye de gidelim bari. Koçbaşı yapıştı. Vurmaya devam ediyor. Çok güzel. Solu aldığımızı varsayıyorum. Zaten oraya 2 çarpma bir alev yaptığım anda sol tarafı aldık. Bakalım Atilla kulemi alabilecek mi? Duvar yıkıcı atarsa alev topu atacağım. Arkasını desteklemedi. Desteklemesini bekliyordum. Tersten geliyor Atilla. Şöyle sakince bir alev topu bırakalım. Güzel savunma. Çarpmamı kullanmıyorum henüz. Binasını çıkardı arkadaşlar. Şöyle elektro atalım. Koç başını artık yapıştırabilirim. Binasını kullandığı için. Şöyle yarasalar için tahmini bir çarpma. <laughs> Çok iyi. Büyülü okçu belki kuleye bir tane vurur. Güzel korudu. Alev yapıştıralım ya. Evet, ikinci alevi döndürürüz diye düşünüyorum. Fena geliyor. Şöyle bir elektro hepsine birden. Haydut. İyi, bir tanesi vurdu sadece. 1907 canı kaldı kulenin. Ben Fenerbahçeliyim. Şöyle tahmini çarpma tutturamadık. Ama alev topum geldi. Geçmiş olsun Atilla. Ama durun. Son bir oyuncumuz var. Belki de o şampiyon olacak. Evet, dördüncü maçımıza geçelim. Evet, dördüncü maçımızdayız. Bakalım yenebilecek mi rakibimiz? Bu artık son maç videodaki bol şans dedik. Fıçıyla başlayalım. Kasırgası vardır diye köşeye doğru attım. Cadı kullanıyormuş, demek ki bir meta destesi değil. Cadılı hiçbir meta destesi yok. Oyundaki en kötü kartlardan bir tanesi cadı. Bir tanesi büyücü. Goblin kulübesi belki de en kötü kart şu an oyundaki. Barbar kulübesi de olabilir. Evet. Alev topunu güzel yapıştırdı prensese. Mızraklar hata da çıkmadı. Evet, büyülerini takip etmek zorundayım Logbait oynuyorsam. Ve büyüleri alev ile çarpma. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Eğer fıçıyı tanklarsanız rakip fıçıyı öldüremez. Çarpması var ya, tam öldürmüyor. O eyvah. Mega şövalyesi varmış. Ve şövalyemi elimden çıkardım. Tank yakın menzilime. Evet arkadaşlar, şu anda çok fena atak yiyebiliriz. Bilseydim çıkarmazdım. Tabii ki de Barzo desteler olduğunda tahmin edemiyorsunuz rakibin destesini. Eyvah. Şöyle bir roket bırakmak zorundayım. Şöyle bir çete. Ne olur balon ölsün. Bir canı var. Prenses nasıl vurmadı? Evet. Acaba kulemizi alacak mı? Evet, bayağı bir geride başladık. Destesini bilmiyordum. Bilmediğim için Mega Şövalye atağı yedik. Şövalyemi çıkarmış oldum elimden.
Kalp atalım. Rahatsız, yenebiliriz hala. Aa, iskelet ordusu olduğunu çok iyi tahmin etmiştim aslında ama Tomruğumu hazır tutmadım. Genelde Mega Şövalye, Barzo, Cadı destelerinde iskelet ordusu da oluyor. Evet, bilmediğim için de Tesla'yı çıkardım. Bu sefer de balon yedim. Dev de varmış. Evet, garip. Daha nelerle <laughs> karşılaşacağız acaba? Ama destesi çok agresif. O yüzden kulemizi alabilir diye düşünüyorum. Evet, şu an en yakın dördüncü oyuncu. Buraya roket sallamayalım arkadaşlar. Gerek yok. Şöyle çeteyle savunalım. Mesafeli attım çeteyi. Çarpma öldürmüyor. Çok iyi, goblinler ölmedi. Şimdi fıçımı attım. Bol bol fıçı atmak çok sağlıklı arkadaşlar bu eşleşmede. Şöyle tomruk. Cadı bir tane vurabilir. Sıkıntı değil. Güzel. İki tane vurdu. Şöyle Tesla'mızı önce dikelim. Balonu çekebileceğim pozisyona Tesla'yı atmayı tercih ettim. Şimdi evrimli şövalyemizi atalım. İskelet ordusunu çıkardı. Fıçıyı attım o yüzden. Prenses de geldi. Fıçımız güzel vurdu. Güzel vurdu. Şimdi nasıl vurabiliriz diye düşünüyorum. O cadıya tabii ki roket atmayacağım. Şöyle önde savunmaya çalışalım. Şövalyem elimde. Mega şövalye tutabilirim demek oluyor bu. Şöyle tomruk. Desteği döndürmek için prensesim geldi. Oraya bir alan vurmak lazım ya. Of, iki prenses çok iyi. Fıçımı da gönderdim. Tesla'mı kullanmıyorum. Balon için saklıyorum. O dev sakın vurmasın. Buz ruhu. Ah, bir tane vurdu. Evet. Şöyle önden bir prenses. Şimdi tanklanırken fıçı gönderdim. Çarpma atsa yetmiyor. Şöyle roket. Vur. Of, öndeyiz. Ve evet, bitti maç bence şu an. Şu an bitti arkadaşlar bence. Bir fıçı attığım anda her türlü vurur. Alev atmadığı sürece. Geldi fıçı. Ve iyi oyundu, geçmiş olsun. Ama çok yaklaştı arkadaşlar. Bu arada ben antiyim, haberiniz olsun. Evet, kimseye veremedik bugün. Arkadaşlar sizinle oynamak gerçekten çok zevkliydi. Siz de bu videoların parçası olmak istiyorsanız semih.kaya Instagram hesabımı takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, çıkmadan beğeni atabilirsiniz. Hoşçakalın.